Yollar yapılıyor ama yine aynı şey olacak. Değişen bir şey olmayacak.
Yüksek tonajlı araçlar da giriyor. Onların etkisi var.
altı Şubat iki bin yirmi tarihinde yeniden araç trafiğine açılan Çiftlik Caddesi araç trafiğini kaldıramıyor.
Vallahi sürekli bozuluyor diyebiliriz.
Trafiğe açıldığı tarihten sonra geçen zaman diliminde iki kez onarıma alınan caddenin zemin taşları yeniden kullanılamaz hale geldi.
Göllenme falan oluyor herhalde. Trafiğe açık kısmı. Bu ikinci tadilat. Ortada göllenme. Zaten biraz eğreti yapılmıştı. Beton bloklar çok itici öyle. Artık onlar araba park etmesinler diye yapılmış olabilir.
Hafta sonu getirilen sokağa çıkma yasağını değerlendiren Samsun Büyükşehir Belediyesi, araç trafiği nedeniyle yerinden çıkan, kırılan ve su birikintisinin toplandığı zemin taşlarını sökerek altyapı çalışması başlattı.
Bu yolların bu şekilde parsel parsel taşlardan olması saçma geliyor bana. Kalıcı bir e, yol yapmaları gerektiğini düşünüyorum yani. Araç trafiğine hiçbir şekilde uygun değil çünkü taşlar hep oynama yapıyor. Sabit bir şekilde kalmadığından dolayı kalıcı bir çözüm bulunmasını hani öneririm ben yani. Şimdi evet, yerinden çıkıyor, oynamaya oluyor.
Yerinden çıkıyor herhalde, değil mi?
Bu da sürücülere zorluk yaşatıyor. İşte insanlara zorluk yaş- yaşatıyor. İnsanların dengesi bozulduğu falan oluyor. O yüzden kalıcı bir çözüm bulunması gerek yani. Böyle parsel parsel taş şeklinde değil de bir asfalt dökülse bence daha iyi olur gibi düşünüyorum.
E, araçlar geçiyor. E, alta kullanılan malzeme zamanla yağmur suyundan filan çözülüyor. Yine bozulacak yani.
Daha önce bozuk muydu efendim? Bozulmuş.
Tabii bozuktu. Geçen e, pandemi döneminde de yapıldı bir üç dört ay önce, beş ay önce yine öyle kapalı gündemde. Ama yine aynı şey oluyor. Normal ufak aracı kaldırıyor ama büyük aracı kaldırmıyor. Bir de e, zeminin asfalt olması lazım. En az araçların geçtiği yer. Yoksa yine aynı şey olacak. Değişen bir şey yok yani.
Yol şöyle ki sanıyorum bu e, trafiğe açıldıktan sonra üçüncü tadilatı olarak düşünüyorum. Yani e, buna kesin çözüm bulunması lazım. Bu şekilde yapılan e, işlem hem milli servetimiz bakımından zarar görüyor hem de e, işçiliğimiz boşa gitmiş oluyor. Buna kesin bir çözüm bulunursa çok daha iyi olur, daha düzgün olur. Sorun da çözülmüş olur yani. Yolun tabii bozulmasında onların çok etkisi oluyor. Bu yüksek tonajlı araçların girmesi yasaklanması lazım. Küçük araçlar geçmeli, bir de otobüsler geçmeli. Yani tonajlı araç buraya sokulmamalı asla.